Merhaba, ben Ceren Engin. Bugün biraz kapris nedir, neden yapılır ve hepimizin tanıdığı ünlü isimlerin kaprislerini konuşacağız sizlerle. Huu, ünlü kaprisi. Kapris adı üstünde düşüncesizlik, huysuzluk, değişken istek anlamlarına geliyor. Latince Capra'dan türeyen bu kelime Türkçe mealiyle keçi anlamına geliyor. Keçilerin bizdeki algısını da hepimiz biliyoruz değil mi? Dik başlı, inatçı, üstüne çok gidilirse tepiklenebileceğiniz canlılar. Ama az uzaktan baktığınızda bir de uy kuzu kuzu. Dışarıda şahit olduğumuz tartışmalarda bu kuzular tercihen çatallı, ben hakkımı arıyorum ya, sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Sen kimsin?
Diye çığıran ince sesli kişilere bürünebiliyor.
Sen benim sinirli halimi görmedin herhalde.
Peki neden kapris yapılıyor? Haklı olmayı ve istediğini yaptırma isteğinden parıldayan bu his aslında rahatsız olunan bir durumu söylemek yerine davranışlarla karşı tarafın anlamasını sağlamakmış. Yani alınganlıkla sinir karışımı bir şey. Tripten hallice diyelim. Peki ebe kuzum, insanlar konuşa konuşa ya hani bir şey istiyorsan düzgünce söylesene. Tabii Şahika Koçarslanlı misal değil de anladınız siz onu.
Türk kahvesi! Türk kahvesi istedim!
Şimdi gelelim ünlülerin kaprislerine. Listemizin başında yarıl yarıl her listede yer alan o isim var. Fahriye Evcen. Evcen'in ilk kapris haberi Yalancı Bahar setinde kostüm görevlilerine gerizekalılar diye bağırması iddiasıyla gündeme geldi. Çok ayıp. Çok ayıp. Çalıkuşu setinde ise makyözle tartışması nedeniyle setin iptal olmasına neden olmuş güzel oyuncumuz. Fahriye Evcen'in en büyük kapris haberi ise genelde makyajdan çıkıyormuş zaten. Çekim için hazırlanan saç ve makyajını beğenmediğinde son dakika bozup kendi yapıyor ya da bitmiş hazır makyajı tuvalete gidip silebiliyormuş. Ya güzelim kadınsın, ne yapsalar yakışıyor. Ne takıyorsun bu kadar deyip sıradaki isme geçiyorum. Ama gerizekalılar biraz ayıp olmuş yine de. Meryem Uzerli de kaprisli isimler arasındaymış. Doğru adamı seçemediğini bildiğimiz Uzerli ne isteyeceğini de bilememiş.
Hay Allah, doğru adamı o mu seçti? Çünkü seçemiyorum, haklısınız.
Koşu bandı aldırmış odasına. Evet, fıtı fıtı koşabilmek için. İddialara göre, iddialara göre diyoruz, tamamen haberleri okuyarak aldık bunları. Hayranların otel içerisinde baskısından bunalan Uzerli koşu bandını odasına istemiş. Otel görevlileri de demiş ki koşu bandımı getirin bana demiş.
نعاود نعاود Oğlumu verin bana.
Görevliler bakmışlar işin çözümü yok, görevlilerin kellesini
نعاود نعاود. Bir adım daha atarsan senin kelleni alırım.
I-ı, koşu bandını satın alıp götürmüşler odaya. Evet, korkmayın. Yani herkesin kellesi yerinde. Bir diğer kaprisli ismimiz ise Nurseli İdiz. Kahpe Bizans film setinde suya gireceği bir sahnede ıslanmayı reddeden oyuncuya siz bugün bu sahnenin çekileceğini biliyordunuz, onay da verdiniz, şimdi niye olmaz diyorsunuz diye soruyorlar. İdiz'in cevabı ise güldürürken düşündüren cinsten. İç çamaşırım marka, ıslatamam. Çözümse yeni iç çamaşırı almak oluyor tabi. Sonra şıpır şıpır girmiş sulara. Daha neler var derseniz dizileri de finale doğru bırakıp bizleri kızdıran Farah Zeynep Abdullah çekimlerde de meğersem işin finalinde çıldırtıyormuş. Çekimi güllük gülistanlık yapıp bitiren Abdullah iş fotoğraflarının düzenlenmesine gelince saç tellerini daha iyi inceliyormuş. Kim iyi görünmek istemez gerçi, ben bunu çok kapristen saymadım. Hep kadınlar mı yapıyor bu kaprisi? Biraz da kaprisli erkeklerimize bakalım. Bizi gülmekten kırıp geçiren Cem Yılmaz enerjisini depolamak için sahnesi başlayana kadar uyuyormuş. E, ne var bunda derseniz uyurken gürültü çıkmasını ve uyandırılmaktan nefret ediyormuş.
Sahnesine kısa bir süre kala uyanan komedyenin yüzünde yastık iziyle sahneye çıktığı söyleniyor. İnsan güldürmek de zor zanaat yani. Uyusa da uyumasa da yeridir. Ben hak veriyorum şu anda. Son ismimiz ise Tarkan. Konser öncesi içkisini ve Antep fıstığının kuliste beklemesini isteyen Tarkan'ın asıl olmazsa olmazıysa havlularıymış. Havlum da havlum diyen megastar aynı zamanda orkestrasıyla aynı otelde kalmakta en büyük takıntısıymış. Aksi halde sinirlenen şarkıcımız olsun be bu kadarı da dedirtiyor diğerlerinin yanında. Evet işte kuzu kuzu gelip içinden neler neler çıkan ünlülerimizin de ufacık kulaklarını çınlattığımıza göre bugünlük bizden bu kadar. Bu kadar kapris konuştuk. Gidip kendi kahvemi kendim yapacağım şimdi.
Türk kahvesi!
Yorumlara en şaşırdığınız kaprisli ismi belirtirseniz bir dahakine onların da kulaklarını çınlatırız. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.